Hani miras konusu olabilir en fazla diye düşünüyorum. Çünkü anneyle kızın bu kadar birbirini yani tabii ki Güllü'nün çocuğuna karşı bir şey yok ama kızının anneye olan bu kızgınlığı, nefreti, öfkesi temel nedeni onunla ilgili ifadelere baktığımızda Melik abicim hiç bir bilgi yok. Yani ben annemi şu nedenden dolayı nefret ediyordum, şundan dolayı kızıyordum şeklinde hiçbir ifade yok, hiçbir beyan yok.
Şimdi tabii
Ama şöyle bir şey var.
Ben Mehmet Bey galiba hatta Göksu...
Mesela şöyle bir şey var. Güllü'nün zaman zaman mesela kızının ilişkilerine kızdığı, yanlış ilişkileri nedeniyle eleştirdiği ve yanlış ilişkiler nedeniyle tepki gösterdiği yönde kamuoyuna yansımış bilgiler var.
Ha tamam.
Melik Bey buyurun. Mehmet hocamıza mı soru var? Buyurun.
Ha ya Mehmet Hocam, şimdi ben az önce siz ben hani sizi bölmemek için araya girmedim ama Güllü'nün kanında 3,3 promil alkol. Şimdi bu hani çok ciddi bir oran. Bu hani bu derece alkolü olan biri ne atıyorum vursanız bile ertesi gün akşam ancak hatırlar ne olduğunu. Yani ayakta duramaz. Bu çok yüksek bir oran.
Bir de eğer Mehmet hocamın söylediği gibi etkileşim yapacak.
Ben biraz bilmiyorum, çok kafama yatmadı.
Şimdi sağlığa zararlı o maddeyle birlikte bir psikiyatri ilacı da kullanıyormuş. Etkileşim de yaparsa diyor hocamız.
Evet, evet.
Bu zaten mesela kişi de ne bileyim Melik Bey'in söylediği gibi.